Ne e, ne olacağını şimdiden bileme, bilemeyiz yani. Ama yine de Beşiktaş'ta oynamak ya, güzel bir histir, e, güzel bir duygudur. Onu e, inşallah geleceklerde e, ya, yaşayabilirim yani. Ya tabii küçüklükten beri taraftar olduğum takım, takımda oynamak isterim.
Beşiktaş transfer döneminin en sürpriz imzalarından birini attırdı ve Orkun Kökçü'yü kadrosuna kattı. Milli oyuncu Benfica'da geçirdiği çalkantılı sürecin ardından Türkiye'ye, taraftar olduğu takıma geldi. Krizi fırsata çeviren Beşiktaş yönetimi hem taraftarına hem de Solskjaer'e bir maestro hediye etmiş oldu. Avrupa'da yıllardır göğsümüzü kabartan Orkun artık siyah beyazlı forma için mücadele edecek. Orkun Kökçü'yü inceleyeceğimiz yüz saniye videosu hazırsanız Kısa Paslar'da başlıyor. Orkun Kökçü yirmi dokuz Aralık iki binde Hollanda'da dünyaya geldi ve futbola doğduğu şehir Haarlem'de başladı. on üç yaşında Feyenoord altyapısına transfer oldu. Burada basamakları hızla tırmanıp A takıma yükseldi. Genç yaşına rağmen sahada liderliği üstlenmesi, oyun zekası ve sorumluluk almaktan çekinmemesi onu takım kaptanlığına kadar taşımıştı. Üstelik hem gol hem de asist katkısı vermesi yıldızını daha da parlattı. Arne Slot yönetiminde kazanılan şampiyonlukta büyük pay sahibi oldu ve Hollanda Ligi'nde sezonun oyuncusu seçildi. Bu performans ona yirmi beş milyon euro bonservisle Benfica'nın kapılarını ardına kadar açmıştı. Orkun'un Portekiz macerası olumlu başlamıştı ama bir krizle devam etti. İlk sezonda Schmidt'in kendisini kullandığı defansif rolden memnun olmadığını dile getirmesi büyük bir krize yol açtı. Bu açıklamalardan sonra kısa bir süre kadro dışı kaldı ve sistemle olan uyumu hiçbir zaman tam olarak sağlanamadı. Yine de sezonu yedi gol on bir asistle tamamlamayı bildi. Benfica yirmi dört yirmi beş sezonunun başında Schmidt'le yollarını ayırdı ve Lage geldi. Portekizli teknik direktör Orkun'a daha esnek bir rol çizip meyvelerini topladı. Tüm kulvarlarda on iki gol on bir asistle oynayan milli oyuncu aynı zamanda takımının da en önemli isimlerinden biri haline geldi. Ancak Kulüpler Dünya Kupası'nda beklenmedik bir gelişme yaşandı. Auckland City maçında oyundan çıkan yirmi dört yaşındaki isim kenara geldiği için Lage'la tartışmaya başladı. Gerilim devam etti ve ikilinin tartışması bir müddet daha sürdü. Olayın ardından konuşan Orkun, kazanmayı seven bir insanım. Sahada bazen kontrolümü kaybedebiliyorum ama karara saygı duymalıyım açıklamasını yaptı. Fakat bu olay genç orta sahanın hocasıyla iplerin kopmasına neden olmuştu. Benfica onu transfer listesine koydu ancak o Beşiktaş'tan başka bir şey düşünmüyordu. Takımdan ayrılmayı kafasına koyan Orkun siyah beyazlara haber gönderdi. Serdal Adalı transferi bizzat noktaladı ve Orkun Kökçü'ye imzayı attırdı. Beşiktaş taraftarı Orkun'un gelişiyle birlikte bambaşka bir havaya girdi. Tabi Bu işe en çok sevinenlerden biri de muhtemelen Solskjaer olacaktır. Norveçli teknik adam oyun kurgusunun merkezine çok ihtiyaç duyduğu bir profili yerleştirmiş oldu. Orkun'un sahadaki en büyük gücü modern bir sekiz ve on numara melezi olması. Oyun zekası, topla mesafe kat edebilmesi, isabetli uzun pasları, ceza sahası dışından attığı şutlar ve duran toplardaki mahareti onu rakipler için çözülmesi zor bir bulmacaya dönüştürüyor. Hırslı ve mücadeleci yapısıyla da sahada fark yaratması beklenen Orkun, takımın psikolojik anlamda da en çok gereksinim duyduğu karakterlerden biri olarak öne çıkıyor. Orkun'un getireceği dezavantajlarsa daha çok savunma disiplininde zaman zaman yaşadığı kopukluklar ve bazı maçlarda oyunun içinde kaybolması olacaktır. Sezon boyunca gördüğü sarı kart sayısının yüksek olması da bazen eleştiri oklarının ona yönelmesine sebep olabiliyor. Son iki teknik direktörüyle yaşadığı problemlerde bir soru işareti olacak ancak iletişimi kuvvetli olan Solskjaer'in bu sorunu aşması muhtemel gözüküyor. yirmi dört yaşındaki orta sahada adının bu şekilde anılmaması için artık daha da dikkatli olacaktır. Bu transfer potansiyelini sergileyecek doğru sahneyi arayan bir milli yıldız ve yeniden yükselişe geçmek isteyen bir büyük takımın buluşması olarak gözüküyor. Orkun taraftarlık duygusuyla birlikte kariyerinde yeni bir zirve yapma potansiyeline, Beşiktaş'ta böylesine kaliteli bir oyuncuyla birlikte yeni başarılara kanatlanma heyecanına sahip gözüküyor. Peki sizce Orkun Kökçü Beşiktaş'ın oyununu nasıl geliştirecek? Geçmişte yaşadığı sorunları burada da yaşayacak mı? Siyah beyazlar transferde başka hangi hamleleri yapmalı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.